Bir an önce olması gereken hükümet oturacak, dirseklerini dayayacak, başını alacak iki avucunun arasına ve düşünecek, hesap kitap yapacak. Ben nasıl ucuzlatabilirim KKTC'yi diye. Ben nasıl bu paranın güneye akmasını engelleyebilirim diye oturacak, hesap kitap yapacak. Sen ekonomiyi kaydırdın güneye, vergi toplayamayacaksın. Bu kadar nettir bu iş. Daha büyük açık verecek. Açık büyük olduğunda zamlar daha fazla yapılacak. Dur bakalım Aralık hayat pahalılığını kaç verecekler? %1, %1,5. Kaç verecek? Çıkar 9.48'dir 3 ayın toplamı. Gerçek hayat pahalılığı 9.48'dir ya. Ya Allah için çıldıracağım ya. Düşündük sonra sinir bulur beni ya. Ya koskoca Kasım ayında inanalım yani KKTC 0.78 pahalı oldu ya. Ya buna inanabilir miyiz ya? Ya nasıl cüret ederler de böyle yalan yaparlar? Bunu anlamak gerçekten güç. Nasıl cüret ederler de böyle yalan yaparlar? Sen gerçek hayat pahalılığını vermediğin sürece insanların alım gücüyle oynan. İnsanlar geçinemiyor ya, geçinemiyor. Yok be paraları insanların, yok. Herkes kredi kartına yükleniyor.